Sevgili arkadaşım. Çocuktum, ufacıktım. Mahallemize yeni bir çocuk taşındı. Dedim ki, hoş geldin mahallemize. Arkadaş olalım mı seninle? Arkadaşım dedi, iyi ki geldin, canım da çok sıkılıyordu. Arkadaşımla çok eğlendik. Salıncakta sallandık. Ağaca çıktık, her şey hakkında konuştuk. Sonra acıktık. Dedim ki, arkadaşım istersen gel bizim eve gidelim. Birer dilim ekmeğe tereyağı ve bal sürelim. Arkadaşım dedi ki, olur mu hiç öyle şey? Ben asla onu yiyemem. Ekmeğe yağ sürünce üstüne bal istemem. Bizim evde tuz ekilir, ekmeğe yağ sürülünce. Bence arkadaşlıklar biter, zevkler ayrı düşünce. Arkadaşım gitti. Arkadaşım yok. Arkadaşsız kalıvermek çok üzücü, çok. Ne yapalım? En iyisi kendimi biraz zorlamak. Madem arkadaşım sevinecek, tuzla da yenir ekmek. Arkadaşım dedi ki, ekmeği balla denedim. Pek fena değildi ama doğrusu ben yine de sevmedim. Biz ikimiz arkadaşız. Artık yalnız değiliz. Zevklerimiz ayrılsa da biz yine de beraberiz. Fatih Erdoğan, sevgili arkadaşım.